Merhaba arkadaşlar, ben DiyoCP ekibinden Emirhan. Bugün sizlere destek sistemi üzerinde hazır cevaplar nasıl oluşturulur bunu göstereceğim. Doğrudan hız kesmeden videomuza başlayalım. DiyoCP admin paneline giriş yapıyorum. Yukarıki menülerde bulunan destek sisteminden hazır destek mesajları sekmesine tıklıyorum. Burada bir kategori varsa kategorini düzenleyebilir veya yeni bir kategori ekleyebilirsiniz. Ben oluşturulmuş bir kategoriyi düzenleye tıklıyorum. Ve burada benim daha önce video için oluşturduğum örnek içerikleri görüntülüyorsunuz. Sizde bunlar olmayabilir veyahut da farklıları olabilir. Veyahut da yeniden ekleyecek olabilirsiniz. Ben yeni eklemeye gösteriyorum doğrudan size. Yeni eklenin yanında bulunan çentiğe basıyorum. Böyle bir sekme açılıyor. Burada personelin diline göre veyahut da kullanıcının diline göre gösterilecek hazır mesajı düzenleyebilir. Yani dil olarak seçebilir. Ben Türkçe için hazırladığım için Türkçe seçtim. Bu hazır cevaba kendi, yani destek personellerinin göreceği bir isim belirtiyorum. Örnek diyelim, video testi dedim. İçerine de talebiniz için teşekkür ederim. Teşekkür ederiz. Talebinizi inceleme için işlem alıyoruz yazdım. Ekleye bastım. Ve şu anda bu eklendi. Kontrol etmek için aktif destek taleplerinde bir destek talebiniz varsa girip kontrol de edebilirsiniz. Örnek olsun diye ben bir destek kaydı oluşturdum sizle beraber. Ben şu anda bir oluşturdum. Benim kategorim burada gözüktü. Tıkladım. Video testi vardı. Video testine bastım. Otomatik olarak video içerisinde belirlediğimiz, yani video testinde belirlediğimiz içerik doğrudan destek yanıtlama sekmesine geldi. Göndere bastım. Destek talebi otomatik olarak gönderildi. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi çalışmalar dilerim.